Poz vermelere başladı arkadan.
Aa.
Şimdi el, el sallasana arkada. Bir gün daha karavan sohbeti. Boşa kürek sallıyorsun. Hani hava atmıyor.
Gerçekten canlı da <laughs> ben şaka yapıyor zannettim.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Şu anda canlı yayındayız. Evet, arka sokakların karavanındayız.
Ben makyajı makyajı.
Hep beraber. Oya Hanım el sallayın. Evet. <laughs> Efendim saklanmayın lütfen. <laughs> Herkese selam diyorlar efendim.
Özgür abi şaka yapmıyor. Gerçekten canlı yayın.
Evet. Arkadaşlar bugün de çalışıyoruz. Setteyiz. Ee, gördüğünüz gibi hep beraber e, yeni bir sahne çekmek için gördüğünüz gibi beraberiz efendim.
Ay çok uykum geldi ya.
Aha.
Sabah sabah beş buçuk abi ya.
Beş buçukta geliyoruz
O canlı yayın.
Evet arkadaşlar, bu kısa canlı yayın için hepinize teşekkür ediyoruz.
ya Cuma günü.
Görüşmek üzere.